Bugün Filistin'de 5 çocuğu öldürülmüş, anası babası bütün ailesi öldürülmüş. Adama bakıyorsun, birisi bağırmaya kalkışıyor, hemen herkes ağzını kapatıyor. Asla, sakın ha. Herkesin ağzında tek bir söz. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ya insan şunlara bakıp biraz ibret alsın ya. Yarın 90 yaşında baban ölse belki bağırıp çağırıp isyan edeceksin Allah'a. İslam'da ağlama var, üzülme var, gözyaşı var ama bağırıp çağırma yok. Feryadu figan yok. Biraz şu Filistinlere bakın, ibret alın ya. Hepimiz ibret alalım. Bizim başımıza ufacık bir bela geliyor, hemen Allah'tan yüz çeviriyoruz. Hemen Allah'ı terk etmek için bahaneler arıyoruz. Niye Allah'a dönmüyorsun? Abi niçin secdeye varmıyor başın dediğin zaman ya ben bir hocaya kızmıştım. Öbürü kalkıyor, ya abi işim gücüm çok. Ya arkadaş, hesap bilinci kalmadı. Yarın ben öyle zor bir günle karşı karşıya kalacağım ki bugünün hesabını yapmam lazım diyen insanların haline bir bakın. Bir de bizim halimize bakın. Ne kadar iyi halimiz. Vallahi dünyevi olarak ne derseniz deyin. Ben Afrika'yı görmüş adamım. Suriye'de 10 ay kalmış adamım. Bir elimiz yağda bir elimiz balda. Ne derseniz deyin. 7 yaşında çocuk gözümün önünde öldü Afrika'da. Öyle bir şükürsüzlük, öyle bir nankörlük var ki genel manada bizde 24 saat isyanın içerisindeyiz. Allah'a yönümüzü, ruhumuzu, yüzümüzü dönemiyoruz. Dolayısıyla biz Cenab-ı Allah'a karşı vazifelerimizi yapamadığımız için Allahu Teala da bizim halimizi değiştiriyor. Öyle diyor Kur'an-ı Kerim'de defalarca geçiyor ya. Siz halinizi değiştirmedikçe Allah sizin halinizi değiştirmez. Siz kendinizi bozuyorsunuz, Allah da halinizi bozuyor. Siz Allah'la bağınızı koparıyorsunuz, Cenab-ı Allah da koparıyor. Yaptıklarımızın her birisi amel defterlerimize yazılıyor kardeşler. Her biri eksiksiz olarak amel defterlerimize yazılıyor. Bununla alakalı da Kehf suresi 49. ayette Mevlamız diyor ki وَوُضِعَ الْكِتَابِ, o gün kitap konulacak. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ, herkes amel defterine bakacak. Şimdi dedik ya sağından verilenler. Allahu Teala diyecek ki kullara, İsra suresinde geçiyor. İkra kitabek. Al kitabını kendin oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün hesap görücü olarak kimseye ihtiyaç yok. Senin amel defterin hesap görücü olarak sana yeter. Sen açınca bir bir göreceksin zaten. İtiraz dahi etsen boş. İşte amel defterini sağından alanlar kitabını böyle mahşer meydanındaki herkese göstermeye çalışacak. Takdir alınca bizim zamanımızda şimdi heyecanı kalmadı ama bizim zamanımızda böyle elimizde sallayarak herkes görsün, getir bakayım ne aldın desin diye elimizde sallayarak gezerdik ya. Herkes böyle bak gördün mü benim amel defterimi? Ben geçtim, geçenlerden oldum, herkese gösterecek. Ama sınıfta kalanlar ne yapıyor karneyi? Saklıyor, yırtıyor, parçalıyor, atıyor, her şeyi yapıyor. Göstermek istemiyor. Sınıfta kalanlar da böyle. O gün amel defterleri ortaya konacak. Sonra herkesin, suçluların amel defterlerinden korktuklarını görürsün. Ve yekulun, ve diyecekler ki ya veyletene, yazıklar olsun bize.
Mâ lihâzel kitâb. Bu nasıl bir amel defteridir? La yugadiru sagîreten ve la kebîreten illa ahsâhâ. Küçük büyük dememiş. Her şeyi yazmış. Bu da olur mu ya? Bu kadar mı? Bunu da mı yazmış ya? Bunda ne vardı ki? Ben bunu söyledim ama ne çıkar bundan dediğin şeyleri bile oraya yazıyor. Şaşmaz. Ya Rabbi senin meleklerin yanlış yapmış. Yok ya. Melekler başkasınınkini bana yazmışlar. Sökmez abi. Sökmez. Rabbimiz bizi uyarıyor ve bir hadisi kutsi'de diyor ki Yabne Adem, ey Ademoğlu, ma halaktukum li estekthira bikum min qilletin. Tevbeyi eksik edip de beklentisini uzun tutanlardan olma. Yani böyle uzun müddet yaşayacakmış gibi davranma. Genç yaşlı her gün birilerini defnediyoruz. Her yaştan insan ölüyor. O yüzden böyle tövbeyi geciktir, ileride yaparım. Namaza sonra başlarım. Allah'a sonra yönelirim. Şimdi tam dünya zamanı abi. Tam keyif zamanı. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ahirete de bir daha gitmeyeceğiz. Bir kere gittik mi bitecek. Yani hazırlığımız olmadığı bir anda gelirse Azrail'e böyle bebek taklidi yaparsan hadi diyecek. Hatta gidiyoruz. Hadi. Kandıramazsın. Dinlemez. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. O yüzden tövbeyi eksik edip beklentisi uzun olanlardan olma. Amel etmeksizin. Devam ediyor Rabbul Alemin. Ahiretin sevabını umanlardan olma. Amelin yok ama istiyorsun ki sevap gelsin habire. Amel etmen lazım ki sevap olsun. Abidlerin sözünü konuşup çok ibadet edenler gibi konuşup münafıklardan olma. Ey Ademoğlu! لَوْ أَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَجِنَّكُمْ وَإِنسَكُمْ وَصَغِيرَكُمْ وَكَبِيرَكُمْ وَحُرَّكُمْ وَعَبْدَكُمْ اجْتَمَعُوا عَلَى طَاعَتِ مَا زَادَ ذَٰلِكَ ف۪ي مُلْكِ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Diyor ki Rabbul Alemin, ey Ademoğlu, şayet sizin evveliniz ahiriniz, insiniz cinniniz, hepiniz bir araya gelse, içinizde en takvalı kimse onun gibi amel etse, hepiniz bana secde etse, benim azametimden mülkümden hiçbir şey artmaz. Ey Ademoğlu, her yeni gün toprak sana hitap etmiş olduğu sözünde mutlaka şunu söylüyor. Her gün toprak insanlığa sesleniyor. Diyor ki ey Ademoğlu, benim sırtımda geziyorsun, sonra öldüğünde karnımda gizleneceksin. Benim sırtımda canının istediklerini yiyorsun ama benim karnımda amel etmezsen seni kurtlar yiyecek. Ey Ademoğlu, ben ürperti eviyim, ben sual cevap eviyim, ben yalnızlık eviyim, ben karanlık eviyim, ben akreplerin yılanların eviyim. Artık iman ve ibadetle beni mamur et, beni harap etme. İnsan kabri de mahşeri de dünyada kazanacak.